Hello guys, welcome to my channel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Neha Kakka, Rohan Pret, Barış Mentum, Gaur Gahar, Gah, Kay, Zayit Şovkit, Harş, Samal, Buş müzik, müzik videosunu izleyeceğiz birlikte. O halde hazırsınız, başlıyoruz. Ye ek çote se si ये है हमारा नया जोड़ा निकले हैं नवरात्रि की रात गरबा खेलने आइए देखें अरे so ये क्या क्या हुआ पता नहीं ओफो oh. दो साल बाद हम गरबा खेलने जा रहे हैं और अब ये What? तुम्हें इस वक्त मजाक सूझ रहा है कुछ करो यार

Oh my God. Çok güzel değil mi? Otobüsün arkasında ışıklarla dolu. Kıyafetler falan çok güzel. Yani çok epik ya, çok muhteşem. Sanki film sahnesi gibi. Her vadel se lena, chahte tumhari. है खबर आसमां को भी हमें आदतें हैं तुम्हारी हाँ हम हर बादल से पूछ लेना हम चाहते हैं तुम्हारी है खबर आसमां को भी हमें आदतें हैं तुम्हारी ये तो जाने खुदा भी तू ही एक तुमको बारिश पसंद है मुझको बारिश में तुम तुमको बारिश पसंद है मुझको बारिश में तुम हम हैं दीवाने तेरे तू भी पागल बन कर आना वो तुम्हें भीगना अच्छा लगता है मुझे भीगती हुई तुम तो फिर बारिश के है मौसम में मेरे साथ ही रहना तुम के देख मोहब्बत मेरी खुदा भी वो हैरान है हो गई जो आज मुकम् मुझको बारिश पसंद है मुझको बारिश में तुम çok güzel ya böyle çok hem um, duygusal hem böyle eğlenceli Zaten yerinde duramıyorsun direkt böyle dans ediyorsun falan çok eğlenceli ben bayağı sevdim <laughs> Çok güzeldi. Şarkı gerçekten çok beğendim. Böyle çok güzel bir ambiyansı vardı. Bu yağmurun altında olsun, kıyafetler olsun. Ondan sonra o kamyonun onları alması sonrası kamyonun arkasında bir baktık bu ışıl, ışıklar falan çok böyle sanki film sahnesi gibiydi. Çok inanılmaz. Zaten danslarını çok seviyorum ben. Stan'ın dansını çok seviyorum çok güzel dans dansları var ondan sonra çok böyle neşeliler çok böyle mutlular yani çok acayip güzeldi ben çok beğendim açıkçası de buraya kadar izledi izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar kendinize iyi bakın hoşçakalın